İnsanlar dünyada tek canlıdır ki yemeğin üstüne zehir sıkıyoruz, böcekler yemesin diye korumak için, ama sonra biz kendimiz yiyoruz. Bir düşünün, doğa o yemeği kusursuz bir şekilde üretiyorsa biz niye üstüne 13 tane katkı maddesi, koruyucu, parlatıcı, raf ömrü uzatıcı ekliyoruz ki? Böcekler bile yaklaşmıyor ama biz alıyoruz bunları marketten, sonra sepetimize koyuyoruz. Bu bir komplo değil ama sadece bir gerçek. Gıda endüstrisi bozulmasın diye ürünler daha parlak görünsün, daha tatlı gelsin diye çok fazla ekstra madde ekliyor. Ama vücudumuz bu kimyasalları anlamıyor. Çünkü bizim için vitamin ya da enerji değil. Karaciğer yükü, bağırsak bariyeri hasarı ve enflamasyon demek olabiliyor. Peki biz ne yapacağız? Mükemmel olmak zorunda değiliz. Sadece şu mantığı öğrenmemiz yeter. Çoğu zaman ne kadar az katkı madde ya da içerik varsa o kadar iyidir o gıda. O yüzden doğal gıdayı böcek seviyor diye sevmekten vazgeçmeyin. Onlar içgüdüyle hareket ediyor. Biz de pazarlamayla. Bu da biraz konuşma videosu oldu böyle ama gerçekten anlamıyorum çünkü düşündükçe çok mantıksız geliyor. Başka sağlık ipuçları için takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.